Allah'ım bundan sonra her cuma camide olacağım. Kendi gününde, kendi saatinde.
Oğlum yürüsene.
Araba evrim mi geçiriyor?
Bassana gaza, ne oldu lan? Ne oldu lan?
Rentecarcı da söylemişti. Bu araba benzini şalgam gibi içer demişti ya.
Allah cezanı versin, geldiler ha.
Olay adalete intikal etti inşallah. Bundan sonrasında hiçbir şey konuşmuyor. Ne yaptın Hakan'cığım ya? Albüm çalışmaları falan nasıl gidiyor? İşte Hakan Altun'un gerçek yüzü.
Ekrem ne işin var senin orada? Ya bu saçmalıklar ne? Ne yapıyorsun orada?
Neşeciğim şimdi arabanın yürüyen aksanında, Trakya aksanı gibi tam böyle motor basarken beyav beyav şeklinde.
Tamam Ekrem tamam. Bu araba senin değil değil mi? Ekrem inanamıyorum sana ya. Bir arabayla gönlümü kazanabileceğini mi zannettin yani?
Ne yaptıysam senin için yaptım bak, yemin ederim.
Ya bırak Ekrem. Şunu bir anla artık. Sen ne yapıyorsan kendin için yapıyorsun. Yüzüme bak. Sakın bir daha karşıma çıkma. Sakın.
Neşe. Neşe gitme ne olur.
Bayan, beyefendiyle işiniz bittiyse biz devralalım.
Kızı çağır kızım. Kızı çağır. Konuşuyorlar da çok konuşarak çözülmeyecek problem mi var? Lütfen şey yapmayalım yani.
Yok yok. Hiçbir problem yok.
Nimet elimizde ya. Lan nimet var elimizde ya. Sanatçıya vurulmaz, sanatçıyız biz.
Ben gidiyorum buralardan. Beceremedim işte. Ama şunu anladım. Hayal kurmak bile kazananların işi.
Konu para değil. Önemli olan verdiğin sözü tutmak.
Hep kitaplarda, filmlerde, dizilerde gaz veriyorlar. Aşk ölümsüzdür, sonsuza kadar sürer diye kandırıyorlar milleti. Her aşk bir gün bitiyor. Geriye kırdığın kalplerin ahı kalıyor. Ama insan bu hayali yaşamak istiyor ya. Hayal kuralım, sonra gerçek olsun. Yoksa hayalin gerçeğe dönüşmedikten sonra bir kıymeti yok ki. Ben Neşe'yi hayal ettim ama bir hayal olarak kaldı. Bizim gibi ezikler ne olduklarını bilip önüne gelene razı olacaklar. Benim gibi bir eziğin de yapabileceği tek şey kaçmak. Ezik. Fuat'ın düğününü yapıp sonra Adana'yı terk ediyorum Zeynep.
Gitmek isteyen birine kal desen ne olur ki? Bir bahane bulur gider yine. O kadar.
Bunca zamanda senin başını ağrıttım. Hakkını helal et.
Haram. Haram zıkkım olsun.
Haram mı? Yüksek puan ya o. Nerede o?
Ya öyle demiyorum be.
Belki kul hakkından korkarsın da geri dönersin diye diyorum.
Kız, bu işin şakası olmaz. Allah korusun şu tüp patladı diyelim. Kafan bir yerde, gözün bir yerde. Ay paramparça. Sen ağır yaralı kurtulmuşsun. Mahşer yerinde birbirimizin yakasına tutunup inanamıyorum. Her şeyle gelin kulak ile gelmeyin diyor.
Ay tamam, tamam Allah aşkına helal olsun Eko. O da helal olsun ya. Helal olsun. O zaman benden sana son bir hatıra kalsın. Baktıkça beni hatırlarsın. Bu pavyona ilk geldiğin gece ödemediğin hesap. Hatıra olsun diye saklamıştım.
Zeynep sen kafayı mı yedin ya? Ben buna bakıp seni nasıl hatırlayacağım ya? Zeynep bana iyi geçirmiş mi diyeceğim ya?
Yalnız bu hesabı ben halletmiştim. Şu kapanışı da kötü yaptım. Hadi git artık ya.
Evet. Hoşça kal.
Hoşça kal Ekrem. Hoşça kal.